Gelin bir de gece yarısı bombasına bakalım. Genelde bu gibi haberleri ya cuma ya cumartesi falan böyle abuk subuk zamanlarda yaparlar ki piyasalar uyanamasın. Piyasa eşittir küçük keriz yatırımcı. KKM'lerdeki 6 aylık vadede zorunlu karşılık oranları %15'ten her vadede %25'e çıkartılmış 6 aylıkta. Ama bir senenin üzerinde KKM tutacağım dediğinde de sadece %5 olarak karşımıza çıkıyor. Yani önümüzdeki 6 ay hesaplarsak, eklersek, bölersek nereye geldi? Seçimlere geldi. Seçimlere kadar KKM'de kalmak istiyorum, seçimlere doğru dövizimi bozacağım diyorsanız ve banka sana bunu öneriyorsa Merkez Bankası'na park etmesi gereken para %25. Ama bir seneliği öner, bir sene kalsın, orada parası kilitli kalsın ki ben bunu başka şeylerde kullanabileyim dediği için Merkez Bankası %5.